J70 gerçekten çok kolay bir tekne ama aynı zamanda çok üst düzeyde yarışabiliyorsunuz. Çok zevkli bir tekne. Özellikle planing modunda 14-15 knot'ı geçtikten sonra çok süratli hızlara ulaşabiliyorsunuz. 14-15 knot süratle gidebiliyorsunuz.
Hem süratli bir tekne hem çok rekabetçi bir tekne.
Yarışması, avraması, centerboardçulara çok keyif verecek bir tekne.
J70 sınıfında bu ikinci sezonumuz. Oldukça rekabetçi ve Türkiye'nin bana göre en saygın yelkencilerinin içinde bulunduğu bir sınıf. Bu sınıfta olmanın en büyük keyfi gerçekten rekabetin en üst düzeyde olması ve her gün geliştiğimizi hissediyor olmamız.
Hedefimiz tabii ki burada her zaman gibi geldiğimizde bir derece elde etmek. Daha yeni bir ekibiz filoda ama ön tarafta kalıp ön tarafta yarışabiliyoruz. Umarım geri kalan günlerde de rüzgarımız olur ve iyi bir taktik yapıp start yapıp iyi de sonuçlar elde edip ilk üçte yarışı bitirmeyi hedefliyoruz.
Şunu gördük, aslında teknelerin performansları birbirlerine oldukça yakın gibi gözüküyor ama tabii tek one design yarıştığımız için yani çok küçük bir performans farkı zaten önde veya arkada gitmene yol açabiliyor. Yani küçücük bir sürat farkıyla işte bir teknenin önünden geçiyorsun ve şamandırayı önde dönüyorsun. O avantaj da sana yetebiliyor. O yüzden burada çok küçük kazançlar, küçük kayıplar var. Diğer teknelerde daha büyük kazançlar ve kayıplar olduğu için.
Açıkçası hani bir iki rakibimiz olur diye düşünüyorduk. Fakat dün gördük ki herkes hakikaten çok süratli. Çeşme'de de çok fazla açan çeken olmadığı için rüzgarda. Ama genel olarak bence bütün yarışanlar potaya girebilecek kabiliyette. Zaten çok seçkin bir yelkenci grubu var. Hani bizden büyük bir sürü abimiz var. Olimpiyata gitmiş. Dolayısıyla seviye çok yüksek Türkiye'de gerçekten.